Radomon,
Buyurun efendim.
al sana yetenekli ve zeki bir çırak. Bakalım ne yapacaksın? Onun güçlü ve cesur olmasını istiyorum.
Ne yapacağımı anlamadım efendim.
Potifar Hazretleri sizden Yuzarsif'e dövüş tekniklerini öğretmenizi istiyor.
Kılıç kullanmayı, ok atmayı, mızrak fırlatmayı ve ata binmeyi ona öğret. Zahmetlerini boşa çıkarmayacağından emin olabilirsin.
Onu yetiştirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım efendim. Gel benimle. Kılıç öğretilecek.
Kılıç bu mu?
Çocukların kılıcı. Eline çelik kılıç almak isteyen kişi önce çubuk kılıçları denemelidir. Tamam mı çocuğum? Hazır mısın? Kendini savun. Aferin. Kılıcımın sana değmesini engellemeye çalışmalısın, tamam mı?
Bravo Yuzarsif.
Bravo Yuzarsif, bravo.
Bravo.
Hazır ol. Eğer kılıç olsaydı şimdi karnını deşmiştim. Şimdi sen vur bakalım.
Ben karnınıza mı vurayım?
Evet, sertçe vur bana.
Acır ama bunu yapmak istemiyorum.
Sana söylediklerimi yap. Vur bakalım.
Pekala, siz istediniz.
Bravo. Çok iyi, bravo.
Potifar Hazretleri geldi efendim.
Efendim Potifar'a selamlarımı sunarım.
Benim güzel eşim Züleyha'ya selam. Burada ne yapıyorsun?
Yuzarsif'in kılıç kullanmayı öğrenmesini seyrediyorum. Şehirde durum nasıldı, söyler misin?
Refah ve bolluk içinde yaşaması yeteneklerini köreltmemeli. Bugün tapınak askerlerinin peşinden giderken çok korktu. Çok.
Bugün tapınak askerleriyle mi çatıştınız?
Padiyomun'u uyarmam gerekiyordu. Daha sonra da Yüzarsif'le birlikte Amon Hutep'in sarayına gittik. Bugün Yüzarsif yüzümü ağarttı. Hem çok akıllı hem de zeki. Krala verdiği cevaplar övgüye layıktı. Amon Hutep kendi inci kolyesini ona hediye etti. Genç Amon Hutep de inci kolyeyi boynuna takarken elinde olmayarak onun önünde eğildi.
Olamaz. Ama bu mümkün değil.
Huzurda bulunanların hepsi senin gibi şaşırdı. Böyle yaptığı için annesi oğlunu azarladı. Onun sayesinde büyük kazançlar elde edeceğimizi söylemiştim sana.
Büyüdüğü zaman eşi benzeri olmayan büyük bir bilge olacağını düşünüyorum.
Ondan çok ümitliyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.